Duymaya başlıyorum. Sen de duyuyor musun?
Duyuyorum.
Sen de duyuyor musun? Lan Maşa! Lan Maşa! Arkadaşlar Maşa ve Koca'yı görüyor musunuz şu an?
Lan oğlum ayı yapma.
Burak kaç kaç!
Kaç.
Kaç! Kaç! Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben de Burak.
Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Burak'la beraber Maşa ile Koca'nın ormanına geldik. Bugün arkadaşlar Maşa ile Koca'yı burada yakalamaya çalışacağız. Video başlamadan önce Burak, bu video kaç like bekliyorsun?
10.000 like.
Kaç?
11.
Arkadaşlar sizden 10.000 like bekliyoruz. Maşa ve Koca'yı videolarının devamı için bu videoyu sizden 10.000 like bekliyoruz. Şu anda ormana geldik arkadaşlar.
Lan oğlum burada tabak.
Arkadaşlar ormana gelir gelmez zaten hemen maceraya başladık.
Oğlum daha videonun başına bak, burada bir paket servis.
Arkadaşlar böyle bir ormana geldik. Ormanı şöyle gösteriyorum size. Bu ne oğlum ya Burak? Arkadaşlar şimdi ormana geldik ama burada Koca ile Maşa'yı aramaya çalışacağız. Bulursak zaten size göstereceğim. Şimdi ben onu görüntülü arayacağım. Orman böyle. Burak sesler duyduğun zaman direkt bana haber ver, tamam mı kanka?
Tamam moruk, tamam.
Arkadaşlar siz de sesleri duyarsanız yorumlara mutlaka yazın. Bu arada yorumlara Koca ile Maşa'yı yazan herkese kalp atıyorum. Şimdi nereden gidelim kanka?
Kanka kocaman yol yani, her yerden gidebiliriz baksana.
Değil mi?
Düz.
Kocaman yol. Arkadaşlar biz şuradan gideceğiz. Burada çok güneş vuruyor bu arada. Hava bayağı hem soğuk hem sıcak. Bakın arkadaşlar. Oğlum bak bu ayı burada yaşayabilir bak. Kocaeli'deki Maşa var ya, burada yaşayabilir.
Evet. Kanka şurada bir tane araba var, ben ondan korkmaya başladım ya.
Arkadaşlar şurada değişik değişik insanlar var. Onlara gözükmememiz lazım.
Lan böcek.
Arkadaşlar şimdi ormanın derinliklerine iniyoruz ve burada Maşa ile Koca'yı... Kanka bence buradan gidelim.
Oradan mı gidelim? Tamam gel.
Buradan gidelim. Buradan gideceğiz arkadaşlar.
Oğlum bu ormana baksana kanka, hiçbir şey gözükmüyor. Her yer ağaç.
Her yer ağaç arkadaşlar, her yer ağaç. Yani burada Maşa ile Koca'yı burada yaşıyor. Zaten evlerini de izlediyseniz o videoyu mutlaka izleyin. Maşa ile Koca'nın evine gittik. Evleri de zaten şu ormanın arkasında arkadaşlar. Oğlum ağaçları falan kesmişler lan.
Aa, ne yapacağız, bir şeyler Kim saldırmışlar?
Ağaçlara saldırmışlar. Kocayı mı saldırmış lan yoksa?
Kanka ayı var ya, kesin buradan bal aldı ha.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Koca'yı bence bu ağaca saldırmış gibi.
Bu sopayla bir şey.
Evet elimize bu arada ekipman falan hiçbir şey almadık arkadaşlar. Odun falan alacağız elimize. Yollar da bu arada baya bir engebeli. Aha.
Seni o ballarla boğacağım ayı.
Oğlum. Güneş söndü arkadaşlar. Her yer kapkaranlık oldu lan.
Oğlum Antalya'nın havası öyle bir hava ki. Hatırlıyorum kanka, yolun bir tarafı güneşli, bir tarafı bulutlu.
Evet arkadaşlar bakın hava şu an kapandı bayağı. <gasps> Burak seslere bak.
Ne lan?
Lan saklan saklan saklan. Saklan saklan oğlum, buraya saklan. Saklan sen orada saklan. Arkadaşlar sesler geliyor. Oğlum duyuyor musun sen sesleri? He? Arkadaşlar ben de şu ağaca saklandım şu anda. Sesler gelip duruyor. Oğlum bu kim lan Burak? Oğlum Burak. Nerede lan bu?
Lan Maşa ile koca ayı.
Ciddi misin?
Vallahi burada.
Arkadaşlar Maşa ve Koca'yı görüyor musunuz şu an? Burak Burak.
Ne yapacağız?
Şuraya doğru kaç, şuraya doğru kaç, şuraya doğru kaç.
Nerede, şuradan mı?
Arkadaşlar Maşa ve Koca'yı gördük hemen. Oğlum ne oluyor lan? Burak koş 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 koş.
Ne yapacağız kanka, nereye kaçalım?
Oğlum ne bileyim nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki, ormana baksana ya.
Kanka şuraya oturalım, gel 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 gel. Gel, gel şuraya doğru gidelim gel.
Oğlum ayağıma diken girdi ya ayakkabının içine.
Arkadaşlar Maşa ile Koca'yı gördük zaten. Siz de gördünüz.
Böyle değişik yerlere geldik. Oğlum bura niye böyle?
Harbiden lan.
Niye böyle?
Ne yapmışlar lan buraya? Bir şey mi kazmış burada değil mi?
Kanka al kamerayı ben Maşa ve Koca'yı arayacağım görüntülü.
Emin misin? Ara ara.
Arkadaşlar şimdi Maşa ve Koca'yı görüntülü arayacağım.
Arıyor.
Evet arkadaşlar şu an Maşa ve Koca'yı görüntülü arıyorum.
Oha arıyor lan.
Bakalım açacak mı bilmiyorum ama bekliyoruz, şöyle son sese verdim.
Oğlum inşallah açar ya. Arkadaşlar bak şu anda arıyor. Burada ben varım.
Ormanı da çeksin arkadaşlar. Burak her an gelebilir kanka.
Bak bak.
Bak bir şey diyeyim mi?
Etrafımız oğlum bu arada tam ortadayız kanka.
Tam ortadayız. Ormanın tam ortasındayız.
Onu görürsek kaçarız.
Evet. Şu an çalıyor.
Bak bak her taraf bomboş.
Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama. Oğlum etrafa çok dikkatli bakalım. Her an gelebilir bak.
Evet bakıyorum kanka ben. Kamerayı tutuyorum bir yandan da bakıyorum.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz.
<laughs> Oğlum ayağımın içine diken girdi yani. Neredesin? Çık lan.
Oğlum ayağına niye diken girdi?
Bilmiyorum ki.
Açmadı.
Açmıyor mu?
Açmadı. Tekrardan arıyorum. Yeniden arıyoruz arkadaşlar.
Oğlum açacak mı acaba ya?
Açana kadar arayacağız. O ara gel şöyle bir gezelim kanka. Gel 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 gel. Gel gel. Arkadaşlar siz de ekrana bakın. Ben ekrana bakamıyorum ama.
Evet evet.
Siz ekrana bakın. Lan bir ses duydun mu?
Sana mı geldi o?
Tin diye bir ses geldi.
Evet evet.
Sanki mesaj sesiydi.
Harbiden kanka.
Açtı mı?
Açtı mı? FaceTime kullanılamıyor diyor.
Açmadı arkadaşlar, tekrardan arıyorum.
Kanka açmıyor ya.
Oğlum Burak. Açıyor mu biri?
Kanka açmıyor kimse.
Arkadaşlar Koca ile Maşa'yı aradık, halen açmıyor. Arkadaşlar tekrardan.
Oğlum inşallah açar ya.
Burak. Oğlum Burak.
Oğlum inşallah açar ya. Arkadaşlar bakın açmıyor.
Sesleri duyuyor musun?
Lan bu sesler nereden geliyor?
Oğlum sesleri duyuyor musun?
Lan! Lan bu ne? Lan!
Arkadaşlar sesler geliyor. Lan bu açmadı hala. Aa! Burak açtı.
Merhaba diyor. Dur dur. Dur.
Oha! Başın çok kötü belaya girecek diyor. Oğlum ne diyor bu?
Beni 3'te aradın.
Hemen aramayı kapat.
Kapat kanka kapat.
Aa, kapattım. Aramayı kapattım.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın lan sen?
Oğlum Burak ver kamerayı, gidelim hadi, kaçalım bu ormandan.
Kaçalım mı?
Kaçalım oğlum bu ormandan.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkunç.
Burak yine sesler geliyor.
Karnım da aç kanka benim ya.
Yine sesler geliyor.
Lan bu sesler nereden geliyor?
Koş. Arkadaşlar yine sesler geliyor. Kaçmamız lazım. Burak kaç. Lan Burak peşimden gel. Arkadaşlar sesler geliyor yine. Saklan buraya, saklan. Oğlum yine sesler geliyor arkadaşlar ya. Oha biri gidiyor. Oha.
Arkadaşlar adam 30...
Arkadaşlar burada bildiğiniz tıkalı kaldık.
Oğlum ne yapacağız lan? Ne yapacağız?
Oğlum biraz şu yukarılara falan gidelim. Ya Maşa ve Koca Ayı'yı gördüğünüz gibi arkadaşlar hem ormanda gördük hem de görüntülü aramamızı açtı.
Oğlum çok korkunç. Çok korkunç konuştu ya.
Oğlum burada poşetler falan var lan. Çok pis kokuyor. Burak nereye doğru gideceğiz?
İğrenç. Kanka araba ne tarafta, biz kaybolduk.
Şuraya doğru gidelim. Şuraya doğru gidelim kanka, gel. Gel gel gel. Arkadaşlar ormanda kaybolduk bildiğiniz şu an. Şu an harbiden ormanda kaybolduk.
Yaşadığımız şeylere bak ya.
Vallahi ya başımıza neler geldi oğlum ya.
Yürü eve gidelim, çok acıktım ben.
Dur dur. Arka.
Daha başımız nasıl belaya girecek? Ha şurada dumanlar falan var, görüyor musun?
Bir.
Ateş mi yanıyor lan orada?
Harbi mi?
Bak bak.
Arkadaşlar dumanları görüyor musunuz? Oğlum ben yine değişik değişik sesler duymaya başlıyorum. Sen de duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Sen de duyuyor musun? Lan maşa! Lan maşa!
Arkadaşlar Maşa ve Koca'yı görüyor musunuz şu an?
Lan oğlum ayıya bak.
Ah, Burak kaç kaç. Kaç.
Kaç kaç.
Kaç. Koş koş. Koş. Arabaya doğru gidelim arkadaşlar, koş. Burak arabaya doğru gidelim.
Kaç kaç kanka.
Arkadaşlar arabaya doğru gideceğiz şimdi.
Araba ne tarafta? Araba ne tarafta?
Bilmiyorum oğlum, araba ne tarafta?
Doğru mu gidiyoruz ki? Çok yoruldum ya.
Çok yoruldum. Burak ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Kamerayı bana ver, ben giderim.
Hayır dur. Ne tarafta? Araba ne tarafta?
O tarafta kanka. Yol o tarafta, gel gel.
Koş o zaman, koş. Koş. Arkadaşlar arabaya doğru gitmemiz lazım. Maşa ve koca ayı şuradaydı. Gördük zaten. Koş Burak koş.
Nerede kanka?
Nerede oğlum araba nerede? Koş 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 koş.
Tepenin arkasında kanka.
Koş. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Yorumlara Maşa ve Koca'yı yazanlara da kalp atacağım. Ormandan şimdi çıkıyoruz. Bu lanet olası ormandan çıkıyoruz artık. Burak. Oğlum. Nerede lan?
Kanka şu tepenin arkasında.
Harbi mi?
Evet evet.
Arkadaşlar kaybolduk sanki. Oh, kaybolduk gibi ya. Lan Burak bu ne?
Aa.
Ağacın.
Bir tane filmde görmüşüm, geyik asmışlardı böyle ağaca.
Oha bir dakika. Evet evet ben de. Bir dakika şu taşı atacağım. Oğlum orada biri var. Maç. Arkadaşlar şuraya bir
Bak bak kanka, koparayım mı ağacı yerinden? Onur bak bak.
at.
Ağacı
Arkadaşlar onu düşürmemiz lazım. Ha. Hadi gidelim gidelim gidelim. Koş. Koş.
Son son.
At. Hadi. Koş koş koş.
Araba nerede?
Arabayı bulmamız lazım, koş.
Gel.
Arabayı bulmamız lazım arkadaşlar.
İleride gördün mü?
Nerede? Ha araba orada arkadaşlar.
İleride.
Yola çıkacağız şimdi. Koş koş koş. Arkadaşlar böyle bir yola çıktık şimdi. Oh.
Geldik.
İyi misin lan?
Araba orada kanka. Aa bak araba geliyor. Kaçalım kanka, bak arkada bir araba var.
Arkadaşlar şimdi ormanın dışına çıktık biz. Ormandan daha doğrusu da çıkacağız artık. Arabamız da şurada önümüzde. Arabaya binip gideceğiz.
Yoruldum ya.
Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Maşa videomuzda görüşmek üzere. Maşa ile ilgili nasıl videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum.
Like.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Oha. Bakın tabelada ne yazıyor? Gördünüz mü?